Bugün annelerin de babaların da çocuklarına isim koymadaki ve takip ettikleri yol hiç kimsede olmayan bir isim, güncel farklı bir isim. Halbuki ona sorsak ki ey anne kimin ümmetisin? Ey baba kimin ümmetisin? Döner Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim der. Ama sen bu davranışınla, sen bu evladına isim koymakla o ümmeti olduğun peygamberin çizgisinden, peygamberin sözünden, peygamberin nasihatından çıkmış oldun. Zira senin ümmetiyim dediğin o yüce Resul, o ulu önder Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuştur ki çocuklarınıza güzel bir isim koyunuz. Benim ismimle çocuklarınızı isimlendiriniz. Zira kıyamet günü olduğunda her insan babasının adı ve kendi adıyla çağrılacaktır. İsimleri güzel olmayanlar, isimleri İslami olmayanlar o günde ebeveynlerinden, ana ve babalarından hak iddia edecekler. Çünkü güzel isim olmayınca çirkin isimle çağrılmaktan mahcup olacaklar. Mahşer halkının önünde rezil olacaklar. Ey bugünün nesli, bugünün evlatları, sizler isimlerinizi gözden geçirin. Ehli olan insanlara sorun. Benim ismim nasıl? Benim ismim güzel mi, kötü mü? Eğer isimleriniz İslami değilse şu an yaşınız ne olursa olsun İslami bir isimle o isimleri değiştirebilirsiniz. Yahu hoca yıllardır insanlar bana bu isimle çağırdılar, kimliğimde bu yazıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz ya, ona birileri gelip Efendimiz ona isimlerini sorduğunda eğer isimleri İslami değilse ismini şu şekilde değiştir diye buyurmuş ve o da Efendimiz'den almış olduğu bu tavsiyeyle peki ya Resulallah deyip değiştirmiştir. Bu peygamber ümmetinde, peygamber ashabında olan şeyler. Biz ona gideceğiz. Güzel isimlerle yaşayalım. Doğru isimlerle yaşayalım. Şu dünyada bu isimlerle çağrılalım ki mahşerde mahcup olmayalım. Ahirette Resulullah'a, Habibullah'a, Nebiyullah'a onun buyurduğu şekilde isimlerle gidelim. Orada da mahcup olmayalım.